Yeterli.
Adı Pete Brenner. Yeni alınmış part-time.
Pete Brenner. Bugün işte mi?
Çünkü o bize gelecek.
Ve içinde konserde oturacağınız yer bile yazılmış.
Franklin! Duyduğumda hemen geldim. Tanrı'ya şükür sen iyisin.
Önemi yok. Neyse ki bu adam sayesinde bana bir şey olmadı. John MacShayne, karım John.
Çok teşekkürler. Franklin onlara ne yapar?
Brenner'ın şeriften yürüttüğü bir kimlik. Bazen eski bir sorunu canlandırıyordu hayatım. Sen bırak, ben konuşayım, olur mu?
Umarım tanınmam.
Tanınmayacaksın.
Aslında bugün tatil günüm. Çalışanlar da çok meşgul oldukları için bakın diye beni aramışlardı.
İş emrin var mı?
Tabii var. Var.
Lanet olası fahişeleri.
Sen de bir rahibe sayılmazsın değil mi canım?
<laughs> Geleceğimi mahvedemeyeceksin Ozzy.
Yoksa o...
Size dokunmaya devam edin.
Hayatımda senin kadar tutkulu, hırslı ve şahsiyetsiz bir insan daha tanımamıştım. Ama ölmekten korktuğunu hiç bilmiyordum.
Senin yanındayken öyleyim.
Orada kafanı patlatabiliyorlar, biliyorsun.
Onu durdur. O beni durdurmadan önce.
Bu zor bir emir.
Başaracağını hayatım üzerinde bahse girebilirim.
Ortalıkta dolaşmak için biraz geç değil mi?
C180 numaralı dolabın kime ait olduğunu söyler misin lütfen?
Gereken...
Ne yapıyorsun? Önemli kısmına geliyorum. Mutlu yıllar oğlum.
Baba.